Arkadaşlar galiba hazine burada semboller var böyle. Bir tanesi böyle durmuş. Bunları kazarsak içindeki altınları beğenenlere vereceğiz arkadaşlar. Böyle semboller var. Şurada da var. Burada da var. Her yerde var yani. Aha bunun altından bile çıkabilir yani. Bir sürü var bir bunun altında altınlar falan. Burada da bir ev var. Böyle semboller delik delik.
Evin içinde ne var?
Evin içinde bilmiyorum böcek var diye ama kesin hazine de vardır.
Hira Hanım, burada ne yazıyor?
Ne?
Bunlar bak bir erkek heykel var.
Baba bak şöyle durmuş.
Nasıl durmuş?
Böyle durmuş. Diğeri de ona böyle çökmüş.
Evet. Bakalım burada bir şeyler yazıyor mu?
Evet. Aa, şurada bir şeyler yazıyor.
Aa, burada ne yazıyor bak ben okuyayım mı?
Aa, 3 var.
Bak okuyayım mı?
Oku.
Hayır. Lütfen kanalıma abone ol yazıyor.
Aa.
<laughs> Aa! Burada da olmazsa mızrak var. Bak elimde kötek geliyor <laughs> yazıyor.
Hayır, burada kazayız.
Ha, bu dördüncü Napol.
Hayır bak adamı kesmişler böyle tabuya koymuşlar.
Allah Allah, bunu mu çıkarttık?
<laughs>
Bakalım başka ne var?
Burada bir kadın var.
Bu kanala abone olanlar, bu beğenenler, bu da like atanlar.
Aa, baba bak ben buldum.
Yorum yapanlar.
Bak burada bir tane erkek, bu benim, bu da annem böyle bizim videolarımızı beğenmiş.
Bak şu da ilginç bir şeymiş.
Orada şöyle durmuş.
Bunlar bir işaret olabilir.
Oha dur. Burada da var lan.
Bizi defineye götürebilirler. Hira hadi kapatıyor. Hira. Kapatıyorum.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.